Merhaba Ayşe. Aa, nerede bu? Hem beni çağırdı oyun oynayacağız diye hem hiçbir şey yok.
Geldim geldim Mert'ciğim. Merak etme, aklımda çok güzel bir oyun var senin için. Şimdi hazırlayacağım.
Aa, yepyeni puzzle'lar. <laughs> Bunlarla mı oynayacağız?
<laughs> Evet, bunlarla oynayalım. Baksana çok tatlılar. Sen inşaat araçlarını çok seversin. İstersen bu puzzle'ı yapabiliriz. Oyunumuz şöyle olacak. Sadece parçaları buraya yerleştirmekle olmaz. Daha eğlenceli hale getirmek için bu kutunun içine inşaat araçları koydum. Sen her bir parçayı yerleştirdiğinde bir tane oyuncak araba senin olacak.
Aa, evet evet, ben inşaat araçlarını çok severim. <laughs> Yaşasın. Oyuncak arabalarım olacak. O zaman hemen yapbozu yapmaya başlayayım. Bu bir kepçe. Bakalım bunun yeri neresi? Hop. İşte buldum.
Bravo, doğru yere yerleştirdin. O zaman sana bir kepçe verelim. Al bakalım.
Brum, brum. <laughs> Oy. Hop. <laughs> Brum, brum. Devam ediyorum. Bu bir beton mikseri. İşte burası. Oy.
Çok hızlısın. O zaman al bakalım sana bir beton mikseri. Bak, tam burada dönüyor. <laughs> Şimdi bu bir çekici. Hadi bunu yerleştir bakalım.
<laughs> Tabii ki yerleştirebilirim. Bir bakayım. <laughs> Buldum bile. İşte burası.
Aferin sana. Bu da karşılığında çekici oyuncağını al bakalım.
Kaldı 3 parça. Hadi şimdi traktörü yerleştirelim.
Aha, işte burası.
Al bakalım. Bu da oyuncak traktörün.
<clears throat> Kaldı son iki parça. Bu buldozer. Bu da kepçeli traktör. Onların yeri... İşte bu şekilde.
Aferin Mert. Bütün parçaları doğru bir şekilde yerleştirdin. O halde al bakalım sana bir kepçeli traktör ve bir buldozer. Bütün oyuncaklar senin.
<laughs> Teşekkür ederim Ayşe. Bu oyuncakları çok sevdim. Şimdi gidip biraz bunlarla inşaatçılık oynayalım. <laughs> Görüşürüz.